Şu önleri bağlayalım. Şimdi buradan sınırı yıkacağız makineye. Geç abi sen.
Niye lan kalorifer mi yanıyor?
Yok abi, sıcak içersin. Evet abi, bu gece ne yapıyoruz? Sınır mı yıkacağız?
Aynen.
Keyifli işler.
Alengirli işler biraz.
Evet, Massey nasıl da çamurda gidiyor. Görün. Evet, şuradan köşeden bir yerden yıkacağız. Böyle daha iyi abi, güzel görünüyor.
Evet. Sen az önce dediğin gibi göz alıyor ama
Ya ihtiyaç durumunda.
üç nasıl bize verdiği şeyleri de kullanıyoruz bu arada, yani böyle aşağıya basma falan.
Evet, üç nas. Abi aşağıya basma olayı süper ya. Helal olsun yani. üç nasçı abim, saygılar buradan sana. Selim abim. Zaten aşağıya basmasa bunun pek bir anlamı kalmaz abi. Önlerini kesiyor resmen, sınırı pıtır pıtır yıkıyor makine.
Eskisi gibi yapacağız. Şişkoları bindireceğiz uçağın üstüne. <laughs> Eskiden öyle yapardık. Minik adamlar uçağın üstüne binerdi.
Of, önler havada gidiyoruz abi.
Yani başka türlü çekeleyemiyorum.
<laughs>
Ne yapayım abi?
Yani bu sonradan yaptığın ayaklar süper oldu abi burada.
E, arkada gelirken ne güzel şey yapıyor.
Koparıyor ne varsa.
Koparıyor. E tabi tarla sürürken ben kenar köşeye ayak çekiyorum onlarla.
<laughs> Değil mi?
O daha da güzel oluyor.
Her işe yarıyor.
Üç nasa söyleyelim, tampon yerine bunu yapsın. Milletin daha çok dikkatini çeker.
Aynen. Sistemle beraber şöyle bir bıçak, bir malzeme vermesi lazım değil mi? <laughs>
Aynen öyle tampon yapıyoruz. Olmuyor bu iş.
İşlevsel olan bu.
Ne, ne olsun abi. Tek traktörle bütün işler oluyor.
Tablo vurmayacak şekilde şurasını aç.
Evet abi orası.
Geçen akşamki gibi kıçımız <laughs> geride. <laughs> Kalmayalım tırın üstünde.
Aman abi sıkıntı. Bence oldu abi.
Sanki uçak geçecek. Geçmesi lazım yani. Şuradan bir daha çekelim mi?
Tam ortadan aynen abi. Şimdi saldığında tablo. Biraz daha git istersen. Tamam. Süper. Süper oldu. Evet, bu işlem de bu kadar arkadaşlar.